Boom. Sexy. Ben o şelale saçlara, vay o hilal kaşlara, süzme bal dudaklara, öp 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 doyamadım. Sütten ak o gerdana, bir çıkar ki meydana, gel de uyma şeytana, bak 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 duramadım. <laughs> Dostlar, kendi üzerinize alınmayın, bu manitalardan bir tanesine gönderdiğim özel bir mesajdı. Hangisi olduğunu kendileri anlayacaktır zaten. Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, aka İbofesör, aka dünyanın en seksi adamı. Tekrardan elit keko style'ımla sizlerle birlikteyim ama herhangi bir keko değil. Dünyanın en seksi kekosu. Bugün sizlerle birlikte Temel Reis'i kıskandıracak bilekler inşa edeceğiz dostlar. Temel Reis'ten daha büyük bilekler inşa edeceğiz. Bunu yapabilmeniz için en etkili 3 tane egzersizden bahsedeceğim. Şimdi bu egzersizlere veya anatomiye girmeden önce bir konuyu netleştirmemiz gerekiyor. Bugüne kadar bize bazı antrenörler, hatta birçok antrenör, birçok spor hocası direkt olarak bilek çalışmamızın bir manasının olmadığını söylediler. Buna gerek olmadığını söylediler. Çünkü biz herhangi bir compound egzersizi yaptığımız zaman işte bench press, squat, deadlift, işte barbell row, curl, bunları yaptığımız zaman bilekler zaten çalışmış oluyor. Ekstradan çalışmamızın bir manası olmadığını söylüyorlar. Boş konuşuyorlar. Neden? Bir araştırma yapılıyor. Evet, compound egzersiz yapan insanların, sporcuların büyük ölçüde bileklerini geliştirdiği gözlemleniyor. Ama ekstradan izole olarak da egzersiz ekleyen sporcular, bilek için egzersiz ekleyen sporcular daha fazla güç ve kas kütlesi kazandığı gözlemleniyor. Bu arada araştırma dediğim zaman araştırmaların hepsi aşağıda olacak. İsteyenler gidip oradan da okuyabilir dostlar. Yani araştırmacılar ekstra bilek egzersizi eklememizin hem güç hem de kas kütlesi açısından daha fazla etki alabileceğimizi gösteriyorlar dostlar. Bundan kaynaklı biz bu videoda sizlerle birlikte en etkili 3 tane izole bileğe odaklı egzersizini seçeceğiz. Bunu yapabilmek için öncelikle bileği anlamamız gerekiyor. Bilekte hem iç kompartmanda hem de dış kompartmanda toplamda 20'ye yakın bir kas var dostlar. Bunların hepsini teker teker adlarını söyleyerek size Latince rap yapmak istemiyorum. Bundan dolayı sizlere bu 20 kasın adını söylemektense bu 20 kasın temel 5 tane amacını açıklayacağım. Birincisi dostlar, parmaklara ve bileğe flexion yaptırmak. Bu iç kompartmanı çalıştırır. İkincisi parmaklara ve bileğe extension yaptırmak. Bu da dış kompartmanı çalıştırır. Üçüncüsü bileğe pronation ve supination yaptırmak. Dördüncüsü bileğe adduction ve abduction yaptırmak. Beşinci görev ise, bu biraz daha istisna bir görev. Çünkü işin içerisine brachioradialis girecek. Yani bilek kasının tam şurasındaki kas girecek. Bundaki özellik şu dostlar. Normalde bilek kasları bileğe kadar uzanır. Zaten bilek kasından anlayacağımız bu.
Bu brachioradialis kası bilek kası olmasına rağmen uzantısı bileğe kadar uzanmaz. Yani bileğe yaptırdığımız herhangi bir hareket brachioradialis kasını maksimum şekilde çalıştırmaz. Bunu maksimum şekilde çalıştırabilmemiz için direkt dirseğe flexion yaptırmamız gerekiyor. Yani bir nevi curl yaptırmamız gerekiyor. Burada ufak bir nüanstan daha bahsedeceğim. Daha iyi çalıştırabilmemiz için. Normalde araştırmacılar bize şunu söylüyor. Siz avuç içi yüze bakarak curl yaptığınız zaman, dirsek flexion yaptığınız zaman veya biraz daha natural tutuş, hammer tutuş şeklinde curl yaptığınız zaman veya ters tutuş şeklinde curl yaptığınız zaman hemen hemen aynı miktarda brachioradialis aktivitesi yaşarsınız. Fakat avuç içi yüze dönük şekilde yaptığınız zaman veya hammer şeklinde yaptığınız zaman biceps çok fazla aktivasyon sağlayacak. Yani biceps çok fazla aktif olacak ve bu da bizim brachioradialis aktivitemizden çalabilir. O yüzden bileği aşağıya çevirdiğimiz zaman biceps aktivitesinin azaldığını gözlemliyor araştırmacılar. Bu şekilde biz de brachioradialis'e daha fazla yük bindirebileceğiz. O yüzden brachioradialis'e daha fazla odaklanabilmek için avuç içi dışarı bakarak palms down grip şeklinde ters tutuşta curl yapacağız. Yani dirsek flexion yapacağız. Şimdi 5 tane fonksiyonumuzun olduğunu gördünüz ama İbofesör biz 3 tane egzersiz seçeceğiz. Bu fonksiyonların hepsini nasıl sağlayacağız o zaman? Dostlar burada 2 tane nokta var. Birincisi başta bahsettiğim iki tane rotasyon egzersizi vardı. Bir tanesi neydi? Pronation, supination vardı. Bir de adduction, abduction vardı. Bu egzersizler uzun vadede böyle çok büyük yükler yükleyip progresif overload yapıp kas kütlemizi arttırmaya çalışabileceğimiz egzersizler değil. Çünkü bu egzersizler zaten bileğin biraz daha böyle sıkıntılı pozisyonlara girdiği egzersizler. Bunlara bir de 100 kilo takıp 50 kilo takıp bunları yaptırırsak uzun vadede sakatlanma olasılığımız çok yüksek olacak. Bizim yük bindirip bilekleri etlendirebileceğimiz, kaslandırabileceğimiz, progresif overload yapabileceğimiz güvenli olan 3 tane fonksiyon vardı dostlar. Birincisi parmaklara ve bileğe flexion yapmak. İkincisi parmaklara ve bileğe extension yaptırmak. Üçüncüsü de direkt dirseğe flexion yapmak. Yani curl yapmak dostlar. Bu 3 fonksiyona özel en etkili 3 egzersizi seçtiğimiz zaman bilek kasımız için alabileceğimiz maksimum gelişimi alacağız zaten. O zaman gelin yavaştan egzersizlere geçelim dostlar. Birinci egzersiz bileğin iç kompartmanı için, yani ele ve bileğe fleksiyon yapabileceğimiz, flexion yapabileceğimiz egzersiz olacak. Bu egzersizin ismi ise Behind the Back Wrist Curl dostlar. Barbell Wrist Curl. Bunu yaparken öncelikle tam böyle omuz genişliği civarında bir tutuş yapın. Belki biraz daha dar tutabilirsiniz. Çok geniş tutmanızı istemiyorum. Stabilizasyonu biraz kötü etkileyebilir. Bir de arkanızda kalçanıza yaslamanızı istiyorum. Barı biraz daha stabil bir şekilde tutabilmeniz için, dengesizlik olmasın diye. Çok böyle bastırmayın kalçanıza doğru ama değsin, oradan bir destek alın. Hiç olmazsa söylediğim gibi dengeyi koruyabilmek için. Ondan sonra wrist curl'ü yapacaksınız. Bu egzersiz bileğin iç kompartmanı için en etkili Diyebileceğimiz bir egzersiz dostlar. Bazılarınız bu noktada şunu söyleyebilir: İbofesör, biz bench'te yaptığımız wrist curl'ü uzun zamandır yapıyoruz. Bu iyi değil mi? İyi dostlar, ben kendim de yapıyorum. Severek yaptığım bir egzersiz ama biraz sıkıntısı var. Sıkıntılardan bir tanesi bileğin bulunduğu pozisyon. Bileği bench'e yasladığınız zaman şu şekilde ağırlığı buraya yüklediğiniz zaman bileği tehlikeli bir pozisyona sokarsınız. Bu egzersizde güçlenmeye başladığınız zaman artık 30 kilolar 40 kilolara geçtiğiniz zaman bileği bu pozisyonda 40 kilo ile zorlamaya başlarsanız bilekte bazı sıkıntılar yaratabilirsiniz, sakatlanmaya yol açabilir. İkinci sıkıntı dostlar, tekrar bu egzersizde egzersizi yaparken egzersizin şu tepe kısmında bilekteki yükü alacaksınız. Çünkü artık aşağıya doğru çeken bir şey yok. Bileği kilitlediniz burada. Ağırlık artık öylesine duruyor. Tutuyorsunuz sadece. Yani bilekteki yükü aldınız, aktivasyonu aldınız. Oysa ki behind the back wrist curl'e geçtiğimiz zaman yer çekimiyle doğru orantılı bir aktivasyon yaptığımız için, hareket paterni olduğu için hareketin en aşağısında da en yukarısında da şu şekilde olduğunuz için her zaman bilekteki aktivasyon zirvede olacak. Bilekteki aktivasyonu hiçbir zaman kaybetmeyeceğiz. O yüzden ben bileğin iç kompartmanı için standing behind the back barbell wrist curl yapmanızı önereceğim dostlar. İkinci egzersizimize geçeceğiz dostlar. Bu egzersizde de bileğin dış kompartmanını göz önünde bulunduracağız. Dış kompartmanında bir sürü kas vardı söylediğim gibi. Bir de brachioradialis kasından bahsetmiştim. Bu da bileğin dış kompartmanında kalıyor. Bu egzersizi yaparken hem bileğin dış kompartmanındaki diğer kas grupları hem de brachioradialis'i bir arada çalıştıracağız. Nasıl çalıştıracağız? Reverse barbell curl ile çalıştıracağız. Zaten şunu söylemiştim sizlere başta. Ters tutuşta curl yaptığımız zaman brachioradialis aktivitesi en yüksekte oluyordu. İbofesör tamam, brachioradialis'i curl yaparak çalıştırıyorsun ama biraz önce bize söylemiştin, dış kompartmanı çalıştırmak için parmaklara ve bileğe ekstansiyon yaptırmamız gerekiyordu. Dışa doğru açmamız gerekiyordu. Burada nasıl dışa doğru açıyoruz? Dostlar bu konuyu şöyle anlatayım, daha iyi anlayacaksınız. Biz şu anda ne yapıyoruz? Reverse curl yapıyoruz değil mi? Brachioradialis kası çalışıyor. Şuna odaklanmanızı istiyorum. Şu anda bileklerinizi bırakın. Serbest bırakın. Ne oldu? Bilekler aşağıya düştü. Neden aşağıya düştü? Serbest bıraktınız çünkü. O zaman biz bileği tutmak için belli bir kas grubunu çalıştırmamız gerekiyor. Bileği düz tutmak için şu anda ne yapıyoruz? Extension yapıyoruz değil mi? Yani geriye çekiyoruz. Extension yapan kas grubu neydi? Arka kompartmandaki, dış kompartmandaki kas gruplarıydı. Yani biz reverse curl yaparken bileği sabit tutuyorsak elimizdeki ağırlığı zaten extension yapıyoruz. Çünkü serbest bıraktığımızda bilek aşağıya düşüyor. Bu şekilde curl yapmadığımız sürece, bu şekilde curl yaptığımız sürece biz zaten arka kompartmandaki extension yapan kas grubunu zaten aktif ediyoruz.
Bir yandan da curl yapıyorsak ikisini birden aktif ediyoruz. Hem brachioradialis'i hem de dış kompartmandaki ekstensör kasları birlikte çalıştırıyoruz. Yani bir egzersizde bir taşta iki kuş vuruyoruz dostlar. Bu da ikinci egzersizimizdi. Dış kompartmandaki ve brachioradialis kaslarını maksimum şekilde çalıştırabileceğimiz bir egzersiz. Üçüncü egzersize geleceğiz. Üçüncü egzersizimiz holding olacak dostlar. Biliyorsunuz ki bilek kasları güçlü kaslar. Biz deadlift yaptığımız zaman işte ne bench press yaptığımız zaman, birçok row egzersizi yaptığımız zaman çok büyük ağırlıkları tutabiliyoruz, sabit tutabiliyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz. Strap kullanmıyorsanız bunu tabii ki konunun dışında bırakacağım. Strap kullanmadığınızı, ip kullanmadığınızı varsayacağım. Kendi bileğinizle tuttuğunuzu varsayacağım. Yani bu kas grupları büyük yükler kaldırabiliyor. Ama biz fleksiyon ve extension yaptığımız zaman bu aktiviteler çok fazla ağırlık kaldırabileceğimiz fonksiyonlar değil. Bizim büyük ağırlıklara da odaklanmamız gerekiyor. Çünkü araştırmalar bize bilek kütlesiyle bilek gücünün orantılı olduğunu gösteriyorlar. Yani bilek gücümüz artıyorsa doğru orantılı olarak bilek kütlemiz de artacak. O yüzden biraz daha güce odaklı bir egzersiz seçmemiz gerekiyor. Biz flexion ve extension'da çok güçlü değilsek, bunlarda çok yüksek ağırlık taşıyamıyorsak sadece tutuşta, yani sadece holding'de, barı tutmada, bir ağırlığı tutmada çok büyük gücümüz olacak. Zaten bunu fark etmişsinizdir. Söylediğim gibi deadlift'te veya row'larda falan çok büyük yükleri sadece tutabiliyorsunuz. Ama o yükleri flexion veya extension yapamıyoruz. O yüzden sadece büyük yükleri tutabileceğimiz, gücümüzü kullanabileceğimiz bir egzersiz seçeceğiz. Zaten şu tutuş egzersizinde dokunduğunuz zaman bilekteki hemen hemen bütün kaslar çalışacaktır dostlar. Tabii ki bu şekilde tutacağız ağırlığı. Brachioradialis kası çok fazla aktif olmayacak ama ikinci egzersiz zaten ona özel bir egzersizdi. Bu bölümde, bu egzersizde bileğin diğer kısımlarını, iç ve dış kısmını maksimum şekilde aktif edeceğiz. Bunu nasıl yapacağız dostlar? Bunu barbell hold ile yapacağız. Buna suitcase holding de diyorlar ama direkt sizin anlayabileceğiniz şekilde barbell holding. Barbell'i tutacaksınız. Ortadan tutacaksınız barı. Neden barda dumbbell değil? Çünkü dumbbell'la yapan çok insan gördük. Dumbbell'la yürüyüş yapan insanlar görüyoruz, böyle ağır dumbbell'lar alıp yürüyüş yapanlar var. Bunu istemiyorum dostlar. Bunu neden istemiyorum? Bazı stabilizatör kasları da kullanacağız. Yani siz barı tuttuğunuz zaman bar oynayacaktır. Oynamasına izin vermemek için sabitlemeniz gerekiyor. Yani bu abduction, adduction olayı var ya, rotasyonlar. Bunları da bir miktar kullanacağız barbell yaparken. Ortadan tutacaksınız. Yüksek bir yük seçeceksiniz. Olabildiğince dengeli tutun ki çok fazla oynama yapmasın. Çünkü ağır yükler kaldırdığınız zaman abductor ve adductor'lar çok fazla güçlü değiller dostlar. 150 kiloyu bu şekilde çekemezsiniz. O yüzden tam ortalayın ağırlığı, tutun. Ufak oynamaları sabitlemeye çalışın. Bu da zaten söylediğim gibi rotasyon kaslarını da çalıştırmış olacak. Böylelikle tekrardan bir taşta iki kuş vurmuş olacağız. Holding yapacağız, güçleneceğiz. Gücün artmasıyla kütlenin de artması beraberinde gelecek dostlar. Böylelikle üçüncü egzersizi de bitirdik. Yalnız gitmeden önce mükemmel bir bonus egzersizi vereceğim sizlere.
4 egzersiz olacak ama bu bonus olduğu için sayılmaz. Sizler için özel bir egzersiz bu. Antrenmanın sonunda bilek antrenmanınızı yaptınız. Antrenmanın sonunda mükemmel bir egzersiz verip mükemmel bir pump yakalamanızı sağlayacağım. Ve antrenmanın sonunda Temel Reis gibi bileklerle salondan çıkacaksınız. Bu egzersizimizde roller dostlar, wrist roller. Önce öne doğru çekeceksiniz, yani dış kompartmanı çalıştıracaksınız, extension yapacaksınız. Hemen ardına çevirip flexion yapacaksınız. İç taraf için, tamam mı? Bunu devam ettireceksiniz gücünüz bitene kadar, yanma böyle alev alana kadar, çeviremeyene kadar devam edeceksiniz dostlar. Bununla ilgili şunu da belirteyim. Bir profesör neden böyle düz yapmıyoruz da aşağıda yapıyoruz diyenler olacak. Dostlar bu şekilde yaptığınız zaman bileğinizden önce omuzunuz yorulacaktır. Bunu istemiyorum. Omuzunuzun bileğinizin önüne geçmesini istemediğim için bu şekilde tutacaksınız. Bu egzersizde finisher, bitiriş egzersizi olarak mükemmel bir egzersiz olacak. Bütün kas gruplarını çalışmış olacaksınız bileğinizde ve mükemmel bir pump ile salondan ayrılacaksınız. Ondan sonra bana teşekkür edeceksiniz. O zaman bu videonun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Sizlere en etkili 3 bilek egzersizini verdim. Bir tane de bonus egzersiz verdim. Mükemmel bir pump yakalayabilmeniz için. Bu serinin devamı için, diğer kas gruplarını incelemem için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel Fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz. Boom, motherfucker.